Herkese merhaba sevgili birinci sınıflar. Bugün sırada hangi sesimiz var? Oo dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de O sesimiz var sevgili birinci sınıflar. Haydi gelin hemen neye değineceğiz? Tabii ki de birinci sınıf Ekim programımıza. Bizler bugün neyi öğreniyoruz? Tabii ki de O sesini öğreniyoruz. İsterseniz bu programı açıklamalar kısmından indirebilir ve bizleri daha planlı ve programlı şekilde takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hemen şöyle güzel bir kalem alayım. Bu sefer kırmızıyı alalım ve ağacımız var. Ağacımızın üzerinde neler var? Portakal ağacı bu diyelim. Portakal ağacı. Evet, portakal ağacımızda neler olur? Tabii ki de portakallarımız var değil mi? Portakal. Portakal. Fark ettiniz mi? Neyi vurguluyorum? O seslerimi değil mi? Evet, portakallarımı şöyle biraz toplayayım. Ne dersiniz? Harikasınız. Haydi gelin hemen bir giriş yapalım. Evet, ne var karşımızda? Ok, yay var değil mi? Ok, yay. Ok, ok. Hadi gelin tekrar edelim. Ok. Ne yapıyorum? O sesini başta vurgulayarak tabii ki de söylüyorum. Haydi bakalım. Evet, aşağıdaki görsellerimizi bir inceleyelim. Bakalım o sesleri bu görsellerin nerelerinde? Olta, olta, olta. Neresinde sizce? Tabii ki de başında değil mi? Top, t, top. Ortasına çok fazla vurguluyorum. Limon, limon. Ne yapıyorum yine? Ortasında vurguluyorum. Ocak, ocak. Yine başına çok fazla vurguluyorum. Dondurma. Biraz mevsimi geçti sanki ama hala çok sevdiğinizi tabii ki de biliyoruz. Dondurma, dondurma. Harikasınız. Neresinde sizce? Tabii ki de ortasında değil mi? Dondurma. Evet, artık o sesimizi tanıyalım. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. O sesiyle başlayanları otobüse eşleştireceğiz şimdi, tamam mı? Haydi bakalım başlayalım. 10, 10, 10 rakamı var değil mi? Dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen eşleştiriyorum. Neden? Çünkü O sesiyle başladı. Çilek, ç, ç, çilek. O sesiyle başladı mı? Tabii ki de hayır. D, domates, domates. Tamam, O sesi var ama başında değil değil mi? Dolayısıyla hemen eledim. Limon, limon. Tabii ki de var ama yine başında değil maalesef. Olta, olta. Yine hop o sesini geldim eşleştirdim. Şu kuşa da bakalım. 10 rakamın üzerine konmuş. Kuş, k, k, kuş. Yine o sesiyle başlamıyor değil mi? Hemen eleyim. Güneş, g, g, güneş. Yine maalesef o sesiyle başlamıyor sevgili birinci sınıflar. Haydi gelin.
O sesini ayırt edelim. Aşağıdaki görselleri inceliyoruz. O sesi başında mı, sonunda mı ya da ortasında mı olduğunu bularak söylüyoruz. Bizler yine yazacağız. Sadece fark etmeniz açısından bakalım O sesi neresinde hemen bir bulalım. Ne bu? Horoz. Ho. Ros. Yine ortasında iki tane O sesi var değil mi? Ho, ros. Söylerken de ağzımızdan çok fazla çıkıyor. Lego. Le. Go. Lego. Yine sonunda çok fazla vurguluyoruz. Hemen bakalım yan görsele. Televizyon. Ne yapıyorum yine? Ortasında vurguluyorum. Radyo. Rad. Yo. Yine sonunda ne yapıyorum? Vurguluyorum. Ok. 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 Yine başında çok fazla vurguluyorum. Ol. Ta. Ol. Ta. Yine ne yapıyorum? Çok fazla başında vurguluyorum. Harikasınız. Haydi bakalım. O sesini yazalım diyor Tonguç ve evet o diye hemen sesi söylüyor diğer arkadaşımız. Ne yapıyoruz burada? Hemen klasik yaptığımız etkinliği yazıyoruz. O sesini okuyup yazmadan önce. İsterseniz sizler de bu harfli yüzüklerimizi aileniz yardımıyla yapabilir ve daha eğlenceli yazma kısmını yapabilirsiniz. Haydi bakalım. Çok basit bu harfimizin yazılışı. Hemen şuradan başlayarak şöyle şu şekilde bir ne yapıyorum? Çember yapıyorum değil mi? Hemen şuradan tekrar hop yine bir küçük çember yaptım. Önemli olan boyutları değil mi? Büyük O'yu iki aralığın içine sığdırıyorum. Küçük O'yu ise ortadaki aralığın içine sığdırıyorum. Haydi gelin başlayalım. Şöyle biraz yamuk yapmamak aslında önemli. İki aralığın içine sığdırdım. Hop döndürüyorum ve birleştirdim. Anlaştık mı? Küçük O'yu yapalım. Yine şuradan döndürüyorum. Hop birleştiriyorum. Yine ne oldu? Küçük O'muz olmuş oldu. Hemen aşağıdaki domateslerin içerisinde bir tane büyük O ve bir tane de küçük O yazalım. Haydi gelin. Yine şöyle bir büyük O yapalım. O. Küçük O. Hoppa bitti. Şöyle şunlar taşarsa birleştirebilirsiniz. Yine şöyle bir tane iki aralığın içine sığacak şekilde büyük O. Hoppa. Şimdi ikinci aralığın içine sığacak şekilde küçük O'muzu yaptık. Şöyle küçük O'yu da gösterelim. Değil mi? Hadi bakalım. Aşağıdaki 10 sayısının içerisinde bulunan O seslerini bularak işaretleyelim. Peki O sesinin dışında hangi sesler var?
Hangi sesler var? N sesi var değil mi? Bunu N sesini artık işaretlemeyeceğim. Sadece O'ları bulmam gerekiyor. Hemen gelin küçük O, büyük O, büyük O, küçük O, büyük O, büyük O, küçük O, küçük O'ları. Hop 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 gelin. Hemen bulalım. Var mı başka işaretlemediğimiz? Kalanlar N sesleri oldu değil mi? Onları artık almıyorum. On, on. Bu hangi harfle başlıyordu? Tabii ki de O sesiyle. Hece oluşturalım. O, N, O, N, O, N. On. Biraz daha yumuşatarak. Haydi gelin hep birlikte söyleyelim. On. Hoppa, şöyle küçük bir ikinci aralığa sığacak şekilde hop çemberimi yaptım. N sesimde iki harekette bir, iki. Şunlar mutlaka değsin, olur mu? On. Haydi bakalım devam edelim. N bu sefer başa gelmiş. O, N, O, no, no. Tekrar edelim. No, no. Haydi bakalım. N sesimi tek bir hareketle hop ikinci hareketimle bitirdim. Hop O sesimi de şöyle birleştirdim. No. Harikasınız. Haydi gelin tekrar birlikte kelime oluşturalım. K, O, K, L, I, L. Ko, li. Ko, li. Tekrar edelim. Ko, li. Haydi gelin K sesimi öncelikle yazalım. Ko. Ne yapıyorum? Hop yuvarlağımı yuvarlıyorum. Ko, li. Ko, li. Bravo. Kelime oluşturalım bakalım şimdi de. K, O, K. Kok, kok. L, A, la. Kok, la. Tekrar ediyoruz. Kok, la. Kok, la. Haydi gelin yazalım. K, K. Hop. Yuvarlak bir çember. O sesi bitti. Ko, K, L. Kok, la. Kok, la. Bravo. Haydi bakalım. Artık cümle okuma ve yazmaya sıraya geldi. Haydi bakalım hemen başlayalım. O, K, A, N. Birleştirelim. O, kan. O, kan. Al. Okan, al. Hemen büyük O'muzu yazalım. O, K, an, o, kan, al, Okan, al. Yine burada Okan'ımız var. O, kan, ko, li, al. Okan, koli, al. Haydi bakalım yazarken tekrar edelim bol bol. O, kan, o, kan, ko, li, ko, li, al. Yine cümlem bitti. Hop, sonuna noktayı koydum. Hemen üçüncü cümleme bakalım. Yine Okan var. Okan 10 kilo al. Okan 10 kilo al. Haydi gelin yazarken yine okuyalım. O, K, O, kan, Okan, 10, 10, K, ki, lo. Okan 10 kilo. Hoppa. Al ve nokta. Üçüncü cümlemizde okuyup yazmış olduk hep birlikte. Nereye gidiyoruz? Dım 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 dım. Tabii ki de ödüllü soruma. O sesiyle biten bir kelime söyleyebilir misiniz? Bakalım nasıl kelimeler türeteceksiniz? Tabii ki de bunları ailenizin yardımıyla nereye yazacaksınız? Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ama dikkat edin, o sesi ile biten bir kelime olacak. Anlaştık mı? Evet, harika bir harf öğretiminin daha sonuna geldik. Diğer harflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.